Bir cemaate bağlı olmadığımız zaman, öldüğümüz zaman öbür dünyada orta yerde kalacakmışız. Öyle bir şey var mı?
Aman Allah'ım. Soralım değerli hocamıza. Var mı doğrusu, aslı?
Evet.
Başka bir sual var mı Elif Hanım?
Başka bir şey yok. Sağ olun.
Hay hay efendim.
Teşekkür ederim.
Evet.
Hayırlı
Isparta'ya selamlar. Allah razı olsun.
Evet. Çok yaygın olarak kullanılan bir ifade var. Şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır.
Aman Allah.
Böyle bir rivayet yok. Peygamberimizden gelen böyle bir rivayet yok.
Bu da hadis değil.
Hadis değil yani.
Peki efendim.
Ancak şöyle bir şey var. Mana olarak doğrudur. Yani bir önderi, kendisine yol gösterecek, bir e, takip edeceği bir insanı, bir varlığı olmayan kimseyi şeytan kapar. Ama bu bizim anladığımız manada cemaatleşmiş grupların, tarikat dediğimiz kimseleri, e, oluşumların başındaki şeyh kastedilmiyor. İslam'ın önderi Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dır.
Aleyhisselatü vesselam.
Peygamber Aleyhisselam varken onun dışındaki şeyhler önder olması ön koşul kabul edilen hiçbir şeye itibar edilmez. Bu şu demek değil. Gündelik hayatımızda bir e, örgünleşip Müslümanlara şu veya bir şekilde samimiyetle dini anlatmaya çalışan, onların akıllarını satın almadan, onları peygamberin gösterdiği Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini tek yöntem göstermek suretiyle öğretmenlik pozisyonundan ileri geçmeyen insanlara hiç söyleyeceğimiz yok. Ama öğretmenlik yapan, evet, öğretmenlik pozisyonundan öteye geçmeyen hiç kimseye söyleyecek bir sözümüz yoktur.
Buraya dikkat ama. Öğretmenlik pozisyonundan. Peki efendim. Allah razı olsun.
Onlara Allah razı olsun. Evet. Ama öğretmenlik yapayım derken kendisini tek insan konumunda görüverenler, anlamlı söz söylüyorum.
Evet efendim.
Görüverenler. Çünkü bu iş kimse çıkarken ben şöyle olayım, insanları kendime bağlayayım, herkesin aklını satın alayım niyetiyle çıkmıyorlar. Ama çevresinde oluşan şartlar onu o pozisyona getiriyor. Bir de güzel cübbe giydirip başına sarık sardığınız zaman, evet, bu müthiş bir şey, cazibe, dar pozisyon getiriyor insanlara.
Nefis de var, şeytan da var. Doğru efendim.
Biz bilelim ki bizim olmazsa olmaz cemaatimiz cami cemaatidir. Şeyhimiz kim? Caminin mihrabındaki imam efendi. Peki okuyacağımız kitap Kur'an-ı Kerim, Sünnet-i Nebeviyye. Hocam bunlar herkes okuyup anlayamıyor. Bunlardan esinlenerek, faydalanarak yazılmış sayısız İslami eserler var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dışında hiçbir zat, Kur'an-ı Kerim'in dışında hiçbir kitap, sünnet de dahil olmak üzere. Çünkü sünneti inkar anlamında değil. Çünkü derecelendirilmesi var. Mutlak manada kitap olarak söylüyorum. Kur'an'ın dışında olmazsa olmaz hiçbir makam ve hiçbir merci yoktur. O halde Gündelik hayatımızda tasavvuf tarikatları adı altında hizmet gören insanlar istismar etmedikleri ve edilmedikleri takdirde hizmet ediyorlardır. Öğretmen pozisyonundadırlar. Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmak isteyen insanlara yine Allah'ın rızasını kazanmak için hizmet ediyorlar. Ne güzel. Ama çok ince bir yoldur. Keskin çift tarafı kesen bir yoldur. Hem öğrenmek isteyenler hem de öğretmek isteyenler dikkat etmelidirler. O cemaate girenler kendi aralarında biz kardeşiz, ihvanız, ihvanız diyorlar değil mi? Peki başka cemaatin mensupları onların kardeşi değil mi?
Hay hay efendim.